Selamünaleyküm arkadaşlar. Final Oto'dan Suat abiniz. Herkese selamlar olsun. Doğan'ımızda tekrar sol tarafına başladık. Şöyle gördüğünüz gibi cam direğini kestik. Kapı direğini bakacağız durumuna göre şuraya. Büyük bir ihtimal kesilir herhalde. Eteğini keseceğiz, değiştireceğiz. Tabanın bir kısmını değiştireceğiz. Şöyle şu arabanın alt şasisi. Arkadaşlar durum bu kadar vahim. Bu çocuk bu arabaya çoluğu çocuğuyla biniyor. Yeni dalmış garibim. Fakat sorun değil. Ne gerekiyorsa yapacağız. Şimdi sıra sağ tarafını yapıyoruz. Sol tarafı şöyle göstereyim size. Neler yapmışız. Arkadaşlar eteği değiştirdik. Şöyle gördüğünüz gibi. Direği mecbur dışarı çektirdik. İç direği değiştirdik. Dış direği değiştirdik. Çamurluğun bağlantı sacını değiştirdik. Etek ucu diye geçer. Kapı direğinin şöyle göstereyim. Kapı direğini değiştirdik. Şöyle fiyankartı görebilirsiniz. Fiyankartı değiştirdik. Yani cam direği. Soğuluk çıtasını değiştirdik. Şöyle umarım görünüyordur. Şöyle dış direk kapak sacını değiştirdik. Çok da güzel oldu. Bu taraf bitti arkadaşlar. Mecbur şu tabanı şöyle kestik. Kendimiz yaptık. Şimdi koltuk ayağını falan yapacağız. Onları koyacağız. Çocuklar bu arabada çalışıyor. Arkadaşlar ben de şöyle bir Şahin'imiz var. Araba önden hafif vuruk geldi fakat daha evveliyatında sağdan ağır kaza yapmış. Ön podayı çektirmeden çamurluğa parça kaynatıp o şekilde aralığı kapatmışlar. Tabii biz şimdi ön paneli değiştireceğimiz için mecbur uğraştık. Şöyle bağladık arabayı şuradan. Gayet de basit arkadaşlar, bakın. Şuradan arkadan bağladık arabayı diferansiyelin küpesine. Bakın ön kapı nerede? Neredeyse tavan üstüne çıkıyor. Buradan amortisör kulesine parça kaynattık. Duvardan çektirmemizi yaptık. Bu yaptığımız işlem neden yapıyoruz bunu? Şöyle anlatayım. Araba daha evvelden buradan kaza yapmış arkadaşlar, sağdan. Şurada da görebilirsiniz hala şöyle şurada kırışıklık var. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi biz bunu düzelttik. Ön paneli üstüne koyduk. Her şey güzel panelde. Bakın şuraya.
Fakat şuradan çamurlukla şuradan kapının arası bu kadar açık arkadaşlar. Araba yani tabiri caizse eski insanlar bilir. Kafa yukarıda, sol taraf aşağıda yengeç gibi yürüyormuş, gidiyormuş bu araba yolda. Şimdi onu da getirdik yerine Allah'ın izniyle. Şimdi şu çatlakları falan kaynatacağız şuradaki. Şöyle şuradan baktığınızda 10 numara dümdüz gidiyor. Şu an gergili vaziyette. Buradan temizliğini yapıp kaynatacağız, salacağız. Kapı falan hepsi yerine oturacak. Şöyle takriben görmeniz için şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu an çekili vaziyette. Yani çekili dediğim çocuk yaptırdığı yere gitmiş arkadaşlar. Emin olun yaptırdığı yere gitmiş. Adam tabi yaptığı işi biliyor. Ben uğraşamam demiş. Bakın orijinal deliği geldi. Bakın orijinali geldi. Orijinali yerinde. Orijinali yerinde. Şimdi hemen şuradan aralıklara bakalım. Bakın arkadaşlar. İleri geri ayarı var. Kitap gibi duruyor. Burayı sıkarken şu şekilde sıkacağız zaten biliyorsunuz. Araba kendini buldu. Şimdi bu şekilde kaynattıktan sonra bir de şu üst kılıç sacını düzelttikten sonra şunu her şey yerli yerine oturacak. Ha, bu sefer şu göğüs yukarıda kalacak. Bunu da nasıl aşağı indireceğiz şurayı arkadaşlar? Kaynağını yaptıktan sonra çamurunu koymadan önce buradan aşağı vuracağız takozla. Kalafatla. Mecbur göğüs sacı aşağı inecek. Göğüs sacı aşağı inince burası da aşağı inecek. Yani şu o hatırlarsınız Şahinlerdeki o saçma sapan bir saç yukarıda bir saç aşağıda muhabbeti olmayacak. Şöyle öteki taraftan göstereyim yaptığım işlemi. Ne yaptım? Oraya getirebilmek için arkadaşlar akü yerini kestim, kopardım. Şuradan arabayı çektirdim. Şu kırışıklık gördüğünüz gibi yerine geldi. Şurası. Şurada bayağı bir kırışık vardı. Bu yerine geldi. Bu tam bakın böyle harika bir şekilde görünüyor kılıç sacı. Şöyle görün. Üstten de görün. Şimdi geldik bu tarafa. Aynı işlemi arkadaşlar. Bakın bu tarafı görüyorsunuz ne kadar köşe. Olmaz böyle köşe. Şuraya bakın adam nasıl bırakmış. Şuraya bakın. 10 kere parça koymuşlar. Bakın buraya. Buradan eklemiş. Buradan eklemiş. Buradan eklemiş. Ya bu niye yapıyorsun ki yani bunu? Şunu şuradan çıkart. Veya şuradan çıkart. Tek parça koy. Adamın arabası tertemiz olsun. Söyle adama. Şu kadar para tutuyor. Kılıç sacı lazım diye. Adam verir. Bu somunları buraya kaynatmanın anlamı yok. Bakın ne kadar rezil bir vaziyet görünüyor. Şimdi şuraya bakın. Bir gün uğraştım burayla. Bir gün uğraştım şurayı yerine getirebilmek için arkadaşlar. Hani bana da yazık günah.
Ne yaptım beğenmedim. Radyatör alt sacını kestim şunu. Bakın şasenin burnu kulakları. Şöyle bakın içeriden. Burnunu tamir ettim. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu podya sacını düzelttikten sonra şöyle bakarsanız şaseye tam şurası dönük. Tam şurası dönük arkadaşlar. Ben bunu böyle kaynattım. Neden kaynattım? Arabanın kafası sağlam olsun, sabit olsun, çektireceğim diye arkadaşlar. Şimdi paneli koyup her şey bittikten sonra şuraya bir parça puntalayacağım. Şuradan çektirmesini yapacağım. Bunu çektireceğim. Şu arkadan şuradan bir tane büyük çekişle vuracağım. Şase numara yerine gelecek. Yani şu rezil görüntü de gidecek. Şöyle gördüğünüz gibi uğraşıyoruz. Akü yerine bakın bu şekilde. Aynı beşlik matkapla deliyoruz. Orijinal puntalarını koyuyoruz. Şöyle görebilirsiniz. Gayet de güzel oluyor. 10 numarada oluyor. Yani benim görüşüm tabii, siz takdir edersiniz etmezsiniz ayrı konu. Şimdi aracımız artık bitme aşamasına geldi bu da. Ben yarın bunu bitireceğim. Şunları falan da kaynatacağız tabii. Çünkü çektirdik, asıldık, hepsi çatladı, koptu. Büyük bir ihtimal tabii bu pode da o tarafa doğru dönük. Bunu da aynı şekil karşıdan çektireceğiz. Her şey yerine gelecek. Hatta şu anda şöyle görebiliriz arkadaşlar. Bu tarafta da ne var ne yok. Hiç üşenmeyin. Yani 5 dakikanız alır. Hiç üşenmeyin. Alın arabanın üstüne takacağınız çamurluğu. Podeyi yerine getirdikten sonra veya getirmeden önce size ölçü olsun diye araba ne işlem yapmanızı söyleyecektir size. Bakın şimdi çamurluğu koyuyoruz. Getirdim. Şöyle girdi. Şimdi buyurun rezilliğe bakın. Buyurun rezilliğe bakın. Diyeceksin ki arkadaş çamurluğu oturtturmadın. Evet, oturtturmadım. Şimdi oturtturuyorum bak. Bu çamurun oturmuş hali. Bu çamurun oturmuş hali. Oturtturulmuş hali. Şimdi bakın burada bu kadar olması lazım. Kafaya bakın. Hiçbir tane delik tutmuyor. Hiçbir tane delik tutmuyor bakın. Bunu böyle kaynatmış bu amcam. Bu vatandaş bunu böyle kaynatmış. Çocuk da tekrar gidince yok ben uğraşamam. İşin olacak tabii. Uğraşamayacaksın tabii. Yaptığın pisliği biliyorsun çünkü. Çocuk da tutturdu iki tane orijinal çamurluk alalım. Tamam kardeşim, iki tane orijinal çıkma çamurluk bulduk. Bakın alakaya bakın ya. Şimdi bu nasıl olacak? Buradaki yaptığımız şu işlemin aynısını arkadaşlar burada da yapacağız. Aynısını. Şimdi bu adam bunu koymuş bakın.
Kapı böyle. Bakın çamurluk oturuyor hesapta. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunu önden çektireceğiz. Kafadan, amortisör kulesinden burayı. Aynı şekilde aşağı kirko koyacağız. Bu tarafını arkadan bağlayacağız. Zaten aşama aşama göreceksiniz. Önden çektireceğiz. Bu arabanın kafayı aşağı düşüreceğiz. Burnu. Kafa aşağı düşünce çamurluğu da gelecek, her şey gelecek. Fakat kapı ayarı bozulacak arkadaşlar. Kapı ayarı bozulacak. Neden bozulacak? Şimdi bu adam bunu böyle yaptığında üst menteşeden yukarıya aldı. Alt menteşeyi de aşağı aldı. Öteki diğer çamurluğu, arabanın eski çamurluğu kendindeki üstünden çıkan <laughs> burası muazzam. Ama araba karşıdan baktığınızda şey gibi duruyor. Çekik zaten şuradan da belli olabilir bakın. Şimdi sağ tarafı yerine getirdik. Bakın sağ taraf yerinde, sol tarafa bakın. Arabanın solu sağa bakıyor. Yani bunu yapamıyorsa yapma kardeşim ya. Yapma ya. Bu işi yapma ya. Yapma bu işi. Yapma bu işi. Bunu yapamıyorsan bu işi yapma ya. Şimdi ben bunu bu şekilde ayarlamam lazım arkadaşlar. Bakın. Benim bunu bu şekilde ayarlamam lazım. Yani bu şekil olması lazım. Bakın bu şekil oldu, ne oldu? Buyurun buraya. Şimdi ben arabanın hem çarpını yapıyorum. Şöyle görün. Nereye geldi cıvata yerleri. Hem çarpını yapıyorum. Hem bu pisliğiyle uğraşıyorum arkadaşlar. Hem bu pisliğiyle uğraşıyorum. Diyeceksiniz ki Suat Usta hakkını alma. Hakkımı almazsam ben bunu yapmam. Baştan geldiği gibi gördüm. Kardeşim bak senin arabanda bu durum var. Durum bundan ibaret. Bu olur mu? Olur abicim. İki tane çamurluk bir kaput istiyorum. Oynanmış kaputla çamurluk istemiyorum. Arabanın çizgisi, şekli, şemali yerine çıksın. Şu gördüğünüz taraf arkadaşlar aynı bu tarafta. Bakın bir gün uğraştırdı burası beni ya. Bir gün. Velhasıl işlerimiz böyle. Oradan bir sürü yorum yazan arkadaşlar bazen yazıyorlar işte Tofaş'la kimse uğraşmıyor. Başından sağıyorlar. Kardeşim sen Tofaş'ı yapamıyorsan bir Audi'yi, bir Jetta'yı, bir Passat'ı, ne bileyim bir Honda'yı nasıl yapacaksın ya? Nasıl yapacaksın ya? Tamam çürük araba yapmayan ustalarımız var. Amenna. Sen bu çürük değil ki, bu 97 model Şahin. Bunun anasını ağlatmışsın. Belinden su almışsın ya. Hani diyorlar ki işte Bursa. Tamam arkadaş Bursa. Bunu yapan da Bursa'da. Bakın. Hani her memlekette var bu. Bu arabayı yapan da, böyle kaynatan da Bursa esnafı. Ve çocuk abartmıyorum 25 bin lira para vermiş arkadaşlar. Şurada bir ön panel değiştirmiş. Değiştirdiği, taktığı ön paneli size göstersem yerlere yatarsınız gülmekten. Yerlere yatarsınız gülmekten.
Farla pancurun arası hiç yok. Farla sinyalin arası 4 santim. Bakın arabaya karşıdan bakıyoruz. Keşke işte pişman oldum. Arabayı geldiğimde şöyle bir çekseydim görecektiniz. Arabanın bir tarafı <laughs> yukarıda, bir tarafı aşağıda. Sol taraf aşağıda, sağ taraf yukarıda. Şimdi biz ne yaptık? Sağ tarafı düşürdük aşağı. Tam çizgisi çizgisini şöyle şaseden görebilirsiniz. Dümdüz gidiyor. Şimdi kaldı buradaki şu sıkıntı. Şimdi buraya getireceğiz arkadaşlar. Buraya getirdikten sonra, yani buraya getireceğiz derken burası bitti. Şimdi oranın kaynağını yapacağım. Çocuklar yemekten gelsinler. Buranın kaynağını yaptıktan sonra kapısı, camı, çerçevesi gayet güzel olacak. Ondan sonra hemen geçeceğim buraya. Bakın şuraya. Bırakır mıyım ben bu pisliği? Bırakmam. Bırakmam arkadaşlar, bırakmam. Çünkü bir Tofaş'ın satmaya götürdüğünüzde, yıkamaya, aracı yıkamaya götürdüğünüzde şöyle kaputunu açıp hani bezle siliyorsunuz ya. Şuralara baktığınız zaman mideniz bulanıyor. Ah diyorsun böyle. Ben öyle diyorum, bilmiyorum siz ne düşünürsünüz. Ah diyorum. Şimdi bakın şurayı yaptık. Sadece şurada bir göçük kaldı. Ben onu da yapacağım şimdi. Açacağım arkasından puntasını. Tertemiz kalem gibi çıkacak. Adam gurur duyacak ya, açtığı zaman şıkır şıkır silecek. Şimdi denemesi bedava. Hani içimizde, yani ben yapabilecek olsam, yani benim karakterim kaldıracak olsa aynı bu şekilde bu paneli koyarım. Aynı, evet arkadaşlar, aynı bu şekilde bu paneli koyarım. Olur mu? Buyurun bakın. Olur mu? Olur. Çok güzel olur. Nasıl olur? Kendime ana avrat ömür boyu küfür ettiririm. Ben çünkü arkadaşlar şöyle gördüğüm zaman, aleykümselam, şöyle gördüğüm zaman şu şekilde, yani alena söyleyeyim, anasını bilmem ne yaptım çocuğu diyorum, bunu böyle mi yapar? Böyle mi olur? Ama işte bu biraz da araç sahiplerinden kaynaklanıyor. Kimisi galerici, kimisi rentakarcı, kimisi al satçı. Yap kardeşim. Bunu da bir garibana satıyorlar. Ondan sonra o da yapmaya gittiği zaman araba çok güzel, iş yok, şu yok, bu yok. Usta dedi mi 25-30 lira? Eyvah. Eyvah ama bu işte eyvah. Bu. İş istiyorsan bak karşıya nasıl uğraştık bir gün. Her şey yerli yerine, her şey pırıl pırıl. Şasenin puntaları, şöyle traversacının puntaları, şöyle megesi yapıldığı zaman nasıl görünecek arkadaşlar? Pırıl pırıl görünecek. Şuraya bak ya. Podya sacına şuraya bakın arkadaşlar, şuraya. Şuradaki macunu görebiliyorsun değil mi? Podya sacı bu ya. Podya sacı ya. Arkası boş. Bir örs çekiç al. Elinden gelen 5 dakika sürer. Bir sürsün, bir saat sürsün ya. Bir saat sürsün ya.
Velhasıl arkadaşlar böyle araçlarla uğraşıyorum. Oradan çok talep var. Usta benim arabamı yap, benim arabamı. Arkadaşlar ben randevuyla çalışıyorum. Bir araç bitmeden öteki aracı almıyorum. Sadece şöyle bir hata yaptık. Bu arabayı aldık. Çocuk mağdur durumdaydı yapalım diye. Arife günü bayramüstü <laughs> geldi, çıktı geldi bizim evimize. Baktım çocuğun arabasının durumuna. Hiç iç açıcı değil. Gönderemedim de. Hani dedim tamam kardeşim buyur gel. Yapacağız dedim. İşte uğraşıyoruz. Bundan sonra yapacağım arabaları ayıklayacağım arkadaşlar. Ben de temiz araba yapacağım. Bıktım bu pisliklerden. Bıktım. Hani yeter ya. Yani kim nerede yaptırdıysa orada düzelttirsin ya. Yani bu sıkıntı neden arkadaşlar? Adam arabayı yaptırmış. Geliyor. Ben bunu yaptırdım işte. Usta sen yerine getir farını kapısını. Ya kardeşim sen bunu yaptığın yere götür. Bu arkadaş da YouTube'dan dedi ki abi böyle böyle bir durum var. Hani rica etsem yapar mısın? Dedim arkadaş durum bundan ibaret. Hani şu an yoğunum. Kıramayacağımız birini soktu araya. Aldık arabayı. Aslında araba o kadar güzel ki arkadaşlar bakın. Pırıl pırıl araba ya. Pırıl pırıl. Şöyle bakın pırıl pırıl ya. Yani şu arabaya bu işçiliği nasıl yaptın ya? Nasıl yaptın ya? İşte bu da neden oluyor arkadaşlar? Göç oluyor. Adam köy kasaba orada ufak tefek tamircilik veya bir şeylerle uğraşmış. Burada geliyor 6 ay bir sene kaportacının yanında çalışıyor. Ha ben öğrendim. Lap dükkan açıyor. Erzurum'dan geliyor, Van'dan geliyor, oradan geliyor, Antep'ten geliyor falan filan. Ya biz ilkokul 3'ten beri, ben ilkokul 3'e gidiyordum. Çıktığımda doğru ustamın yanına gidiyordum. Hani ben usta oldum diyemiyorum. Ustam da hala gelir gider çayımı çorbamı içer. Uğrar oğlum nasılsın, ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye. Bakın ben usta oldum diyemiyorum. Ama bu adamlar, bunu yapan adamların yanında ustayım ya.
Bir kere söyledim. Ulan
Yani bunu yapanların yanında ustayım ben ya.
macunlar
Velhasıl durum bu arkadaşlar. Herkese tekrar çok selamlar. Kendinize iyi bakın. Suat abiniz devam ediyor. Görüşmek üzere. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Olmazsanız da sıkıntı yok. Dediğim gibi parça konusunda zaten herkese yardımcı oluyorum. Parça arayan bir şekilde ulaşıyor bana. Buluyoruz, gönderiyoruz. İnsanların işini gücünü görüyoruz. Durum vaziyet bu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkese selamlar, saygılar. Hoşça kalın.